Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Spy Gear oyuncağını açıyoruz. Arkadaşlar e, biz bugün Spy Gear'in gizli mikrofon fırlatıcısını aldık. E, İngilizce yazmışlar adamlar, üzerine etiket basmışlar. Biz bunu e, elli lira yetmiş beş e, liraya aldık e, Ritim İstanbul'dan. E, ama normal fiyatı bunu yüz altmış dokuz doksan T L diyor. Yani e, yüz yetmişlere yakın oluyor. on kuruş eksik sadece. E, burada da spy gear nokta net yazıyor. Girerek böyle kalan oyuncaklarını falan da bulabilirsiniz. Hadi açılımımıza geçelim. Arkadaşlar bantlarımız var. Bunları kesiyoruz ilk önce. Zaten kesmişler bir tanesini. Arkadaşlar bunu e, büyük bir arkadaşınız yardımıyla kesseniz daha iyi olur. Ben yanlış kesiyorum. Aslında biraz tehlikeli de yapıyorum. Ee, arkadaşlar bunu unutmayın. Güvenlik önlemi her zaman önemlidir. Ee, şimdi açıyoruz. Köşeleri de yap, yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şunları da keselim. Kes. Arkadaşlar kestik. Şimdi açtık. Şurası da kaldı bir dakika. Şurayı da keselim. Şöyle sokup arkadaşlar kesmemiz gerekiyor. Biraz zor bantlıyorlar. Tamam. Dur, çok az kaldı arkadaşlar. Şunu şuradan yapmanız gerek. O zaman çok böyle kötü bantlamışlar biraz da böyle. Tamam. Çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar biraz zor açılıyor, haberiniz olsun. Ha, açtık. Şimdi açıyoruz. Şuradakileri de kesmemiz gerekiyor ama ne yazık ki. Çok zorlayacak bizi bu şey. Arkadaşlar elli tane bant yapıştırmışlar. Vallahi inanamayacaksınız. elli tane yani. Yani çok böyle zor açılıyor. Şunları da kesmemiz gerek. Biraz bekleyin bir dakika. Şunu böyle direkt böyle direkt şöyle bantları biraz şöyle yapıp içeriden sokun. Çıkartın şöyle. Tamam. Şunu da şöyle keseyim. Tamam. Arkadaşlar şunu da keseyim. Sonra tamam. Bir dakika şurada tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir oyuncak geliyor. Ee, talimatları var. Bakın şöyle. Bakın. İki böyle önle. Ay dur, tek sayfaymış. Bakın şöyle e, Spy Gear diye içerik, bir gizli mikrofon fırlatıcı, bir şarjlı bir dart, bir multi yüzey dart ucu varmış. Tamam arkadaşlar. O zaman e, şöyle dört kalem pille e, yapılıyor. Kulaklık girişi varmış. Böyle halo ses ayarları varmış. İletişim butonu varmış. Bakın şurada da bakın. Şimdi açılımımıza geçelim. Arkadaşlar oyuncak böyle geliyor size. Ee, bakın yanında da şöyle iki tane uzayan iplerle geliyor.
E, ondan sonra şöyle e, bir tane kocaman şeyimiz var. Bunu ilk önce açalım. Tamam. Bakın arkadaşlar şöyle bir şeyimiz de var. Geliyor böyle. Garip çokmuş. Aa arkadaşlar bakın şöyle bir şey çıktı içinden. Bunu bilmiyorum pek ama garip bir şey gibi gözüküyor. Arkadaşlar ondan sonra e, bu arkasındaki mikrofonumuzu da açalım. Bir dakika. Şöyle şuralardan bantlamışlar. Arkasından açmak gerekiyormuş. Tamam. Açıyorum. Tamam. Çok güzel açılıyor arkadaşlar ya. Şunu böyle biraz direkt şöyle artık kopartacağım ben. Tamam. Şöyle içinden bir tane dartımız çıkıyor bakın. Oo, her tarafa yapışır bu dart. Arkadaşlar çok böyle vıcık vıcık bir şey. Yumuşacık böyle. Bakın arkadaşlar arkasında şöyle e, şey de var. Mikrofonu var. E, her tarafa yapışır bu. Bir dakika bir şey deneyeyim. Nereye yapışır? Nereye yapışır? Böyle. Arkadaşlar işte bunu yapıştırabiliyoruz. Bakın arkadaşlar böyle gizli bir yerde çıktı acaba. Niye için böyle burada yer koydular? Çok merak ediyorum şu an. Arkadaşlar şu an heyecanımı görseniz çok şok olursunuz yani arkadaşlar. Bir dakika şimdi bunu çözmeye çalışıyorum. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar e, bakın şöyle garip içinden bir şey de çıktı. Şu böyle yapışıyor her tarafa. Ya da acaba bunun böyle şey için mi böyle garip? Şunu şöyle yapıyor mu? Bir dakika. Talimatlara bakmak gerekiyor arkadaşlar. Talimatlar önemli. Bir dakika okuyayım şimdi hemen. Hı hı. Ha, durun arkadaşlar. Şimdi diyor ki şunu şuraya yakın takacaksınız bir dakika. Çok karmaşık bir şey ya bu şey. Aa dur dur dur. Şunu şöyle şurası dönüyormuş arkadaşlar. Bakın böyle. Ha arkadaşlar bakın bu dönüyor. Bunu da böyle takabiliyormuşsunuz. Uçları çıkıp takılabiliyor. Bakın bir böyle büyük bir şey var. Kocaman böyle vakumlu. Ama bence bu daha yararlı arkadaşlar bana sorarsanız yani. Çünkü bu her tarafa yapışır yani. Kutuya bile yapışabilir bu ya. Böyle bakın. Aa yapıştı, kutuya bile yapıştı. Arkadaşlar iyi yanı böyle çok böyle cilip diye yapışıyor. Elimde kaldı. Gördüğünüz gibi. Alalım da şeyimizi. Şimdi e, bunu açmak da gerekiyor bunu. Bir dakika tornavidamızı alalım. Dur tornavida. Aa dur, tornavida burada kalmış arkadaşlar. Komik. Arkadaşlar bunun için ama ince şey gerekiyormuş ya.
Arkadaşlar e, bunun için yıldız tornavida gerekiyor açmak için şuraya. Ondan yani biraz bunları kullanmayın böyle e, sadece iki uçlu değil de yıldız tornavida kullanın. E, bakın burada şey open için şöyle döndürün demiş. Bir dakika döndürelim. Açalım hemen. Arkadaşlar çok az kaldı şimdi. Açıldı mı bakalım. Çok açılmamış. Bir döndürmek gerekiyor. Fazla döndürmek gerekiyor. Döndür döndür döndür. Tamam. Şimdi açıldı. Arkadaşlar dört tane ince kalem pil gerekiyormuş bunun için. Şimdi kalem pillerimizi de açalım. Şöyle yapayım. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle açtık da. Dört tane ince kalem pil gerekiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ondan şimdi hemen yapıyoruz. İki tanesini takalım. Bir, iki, ondan sonra üç. Sonuncusunu takalım arkadaşlar. Ondan sonra ve dört. Tamam. Böyle arkadaşlar taktık. Şimdi geri takalım. Tapa, kapağımızı da şöyle. Şimdi geri kapatıyoruz. <laughs> Bunun tam tersi. Tamam arkadaşlar iyice yaptık şimdi. Şimdi nasıl açılıyor bu? Bakalım. Bir dakika garip. Ha dur arkadaşlar bakın haberiniz olsun. Bakın buradan mikrofonu şarj etme yeri var. Bakın şurada şey var. Büyük bir ihtimal bu şöyle geliyor ve burayı takacaksınız. Ve ha. Arkadaşlar bakın bu mikrofonu böyle şarj etmeniz gerekiyor. Ay. Bir dakika. Sonra arkadaşlar biraz vakit geçirmesi gerekiyor ama bunun da biraz. Ya zaten öyle. Arkadaşlar o ara biz de şey çözelim. Yani ne denir? Anlarsınız diye bunu nasıl takmamız gerektiğini. Bu biraz zor takılıyor gibi. Nereye takılıyor onu da pek anlayamadım. Yani garip bir şey. Çok garip bir şey ama güzel de bir şeydi. Aa durun arkadaşlar bakın şuraya takılıyor mu? Yok yanlış yer. Takılmıyor sanıyorum. Arkadaşlar şimdi e, bu var ya bunu e, buraya takmak gerekmiyor. Şöyle şuraya değil de bak ucunda arkadaşlar bakın şöyle küçük bir şey olması gerekiyor. Şey orada burada da küçük bir böyle e, çubuk var. Onu böyle yapıyorsunuz. Oraya ait oluyor yani. Ondan tamam arkadaşlar. Bakın böyle oldu.
Arkadaşlar bunda e, bahsettiğimi hatırlamıyorum. Burada şey e, şarj etme düğmesi de var. Bakın şöyle. E, yapıyorsunuz, takıyorsunuz. Şarj şarj oluyor. E, büyük bir ihtimal arkadaşlar e, şurası yeşil ışık yanacak. O, orası arkadaşlar şarj oluyor büyük bir ihtimal veya doluyor mu? Arkadaşlar burada kulaklık girişi de var. Bakın şöyle küçük bir kulaklık girişimiz var. Arkadaşlar e, burası da e, dartımızı saklama yeri. E, yanında e, bakın talimatlarda da var. Dart koyuluyor. E, dartın ucu çakılıp e, takılabiliyor. E, çok güzel bir şey arkadaşlar bu. Yani bayağı güzel bir şey. Garip ama. E, dartları buraya koyuyorsunuz. Bakın bir dakika çıkartalım bunu da hemen şöyle. Geri de koyalım bu şeyimizi. Bu kaybolur yoksa arkadaşlar. Aslında kaybolmaz, kopabilir. E, bu arkadaşlar bakın mikrofonumuz buraya. Ondan sonra her neyi böyle koyuyorsunuz buraya.
Yaptınız mı?
Ondan sonra bunu da böyle hangisini koyacaksınız onu böyle buraya sığdırıyorsunuz. Arkadaşlar buraya e, hem bu girebiliyor yapışkanlı hem de bu vakumlu girebiliyor. Yani şöyle yapıyorsunuz, sokuluyor. Böyle yapılabiliyor. E, kapağı da var bakın arkadaşlar böyle. E, şunu böyle kapağı e, kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz falan yapabiliyorsunuz ama. Bir yapalım. Ah, tamam arkadaşlar. Şöyle şey yapmak gerekiyor ama biraz. E, böyle e, sokmak biraz zor oluyor. E, direkt böyle şey. İkisini de e, şuradaki küçük böyle. Sonra açmak için şöyle elinizi bastırıp açmak gerek. E, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir oyuncak yani. Bununla böyle mikrofon da var bakın şöyle. Açma kapama düğmeleri var. Şu an kapalı da açmak için I, I düğmesine basmak gerek. Bakalım bir yere bu şarj olunca bakalım ne olacak. Bir yere ateşleyeceğiz de. Nereye ateşleyeceğiz? Sonra bakalım ne olacak diye dinleyeceğiz. Çalışacak mı? O da önemli. Arkadaşlar artık videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki deneme videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.